Minişler markette. İyi seyirler. Ah, yeni bir çalışma günü daha. Bugünkü müşterilerim için çok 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 mutluyum. Hemen şöyle masayı da kurayım. Bip bip bip. Tamam. Neyse. O zamana kadar bir şeyler hesaplayayım. Bip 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 bip. üç kere yirmi üç doksan bin kere seksen bini mi çarpsam? Ding ding ding. Hadi çocuklar gelin. Ah, ilk müşterim geldi. Geliyoruz anne. Oh. Çocuklar. Efendim anne. Şey, um, neydi? Hmm. Heh, bugün, bugünlük istediğiniz şeyi almanıza izin veriyorum. Ama bir dahaki markete gidişimizde istediğinizi alamazsınız. Tamam. Tamam o zaman ben... Ah, burası güzel bir markete benziyor. Uf, çekilin önümden. Ah, ne kaba. Evet. Evet. Ben geçeyim. Ben kendime günlük alacağım. Günlüğüm bitti. Hmm, bu kedili günlük güzelmiş aslında. Bunu alacağım. Ben kendime günlük aldım anne. Tamam. Ben de şuradan oyuncak alayım. Hmm. Aa, şu kedi ve bebeği. Bunu çok istiyordum. Kediş ve bebeği. Blackpink oldu. Siyah, pembe. Oh, neyse. Ben de bu oyuncakları aldım. Tarçın, zaten senden çok bir şey beklemezdin. Kardeşin kendine günlük almış, sen oyuncak almışsın. Evet anne. Benim arkadaşlar bu arada benim adım Beyaz Pamuk Şeker. Benim adım da Tarçın.
Ben ismimi söyleyemem. Ben YouTube'a ismimi yaymak istemiyorum. Ah, bence Moncuk. Heh, ben YouTube'la mı uğraşacağım? Ah, gideyim bari. Aa, ne alsam acaba? Oyuncak çocuklar için. Ah, bakın malzemelere. Bakın malzemeleri ne alsam acaba? Şu yıldızlı toka güzel olur mu acaba? Bakayım. Aa, hiç güzel olmadı. Ayrıca beni düşürüyor. Aa, böyle bir toka varmış. Bu tokayı deneyeyim. Arkadaşlar bu arada videoda saçım çıkarsa özür dilerim. Uy, takamıyorum, olmaz. Ah, makyaj şeyi. Rengini beğenmedim. Aynı. Hayır, çok bulanık gösteriyor. Son olarak bu iki tarak nasıl tarıyormuş? Hmm, saçımı dağıttı. Bu. Aa, sevmedim. Ah, hiç kaliteli şeyler satılmıyor. Bakalım burada neler var. Bardak. Ah, ne de ne kadar yapışkan. Ah, çok ayıp. Bu kadar yapışkan yapmaları. Hmm, kurabiye benim işim değil artık. Hmm, ben karpuzlu meyve suyu sevmem. Gazoz. Ah, hayatta içmem. Balık. Hmm, ne? Neydi bu? Ha, çilekop sevmem. Hmm, ben hayatımda hiç yemedim ama galiba güzel. Bilmiyorum. Ben de hayatımda hiç yemedim. Kol, kolumu sıvayacağım, çok sıcak. Heh. Ee, ben alışverişimi yaptım anne, günlük. Tamam. Tamam kızım, o zaman sen kasiyerin yanında bekle. Ya da benimle gel. Tamam. Günlüğünü kasiyere iki dakikalığına emanet edelim mi? Tamam. Kasiyer abla. Efendim. Efendim tatlım. Şey, ben bugünlük bugünlüğü e, alışverişimizin tamamını bitirene kadar sizde bırakabilir size bırakabilir miyim? Tabii ki. Şuraya koyayım.
Hmm, koydum. Teşekkürler. Rica ederim. Ben de bu oyuncakları bırakayım. Oyuncakları alışveriş bitene kadar size bırakabilir miyim? Tabii. Ah, bu nasıl bir market? Sepet de yok. Oyuncaklara bakayım. Bakalım neler varmış. Ah, tarçın almış buradan. Oyuncak, oyuncak biz büyüklerin işi değildir. Ah, çocuklar bayılır buna. Alayım. Öf, yerinde de durmuyor ki bu. Durun arkadaşlar, alsın eline. Al eline. Miniş. Neyse şöyle kuyruğuna takalım. Mecbur kuyruğuma taktım. Ah, ne kadar da kötü bir market. Ben çıkıyorum. Ah, burada güzel bir şeyler olmalı. Hmm. Mia, Mia ve Pompiliko ne demişti? Pompiliko bir tane Heh, rakun oyuncağı istemişti. Pompiliko da defter istemişti. Hayır ya, Pompiliko Pompiliko bir şey istememişti. Ah, devirdim buraları. İşte rakun oyuncağı. Anneleri de hep beni gönderiyor. Biraz da biraz da onlar biraz da anneleri gitsin. Allah Allah. Ben bunu alabilir miyim? Tabii. Kaç lira? Bakayım, hesaplayayım. Toplam o, toplam otuz miskoş parası. Tamam. otuz miskoş, miskoş parası. Teşekkürler. Rica ederim. Neyse ben de şuradan kurabiye alayım. Hadi çocuklar, alış, alışverişimiz bu kadar, çıkalım. Tamam.
Arkadaşlar, arkadaşlar şimdi şimdi Miniş konuşmuyor. Ben kon-, ben konuşuyorum. Yani videoyu çeken. Arkadaşlar bazı minişlerim kayboldu ve markette oynatacak sadece iki minişim kaldı. O yüzden önceden gelen minişlerimi e, sanki farklı bir kişiymiş gibi oynatacağım. O yüzden iyi, iyi seyirler. Hadi çocuklar, siz marketi gezin. Ben de ödeme işlemlerini yapayım. Ben bunları alacağım. Şu günlüğü, bunu, bunu, bunları alacağım. İyi de oy-, iki oyuncak ve günlüğü küçük çocuklar bıraktı. Ha, onlar benim çocuklarım. Tamam. Borcum kaç lira? Dit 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 dit. Toplam bin miskoş lirası. Tamam. Bip. Teşekkürler. Rica ederim. Hadi çocuklar. Gidiyoruz. İyi. İkinize de görev vereceğim. Herkes kendi aldığını kendisi taşıyacak. Tamam. Çünkü markette sepet yok. Bunu, bunu ve bunu ben aldım. Bunu beyaz pamuk şeker aldı. Bu ikisini de sen aldın Tarçıncım. Yavru kediyi şuraya oturtayım. Anne kediyi de artık elimde taşırım. Ben de günlüğümü alayım. Ben de şöyle bir taşıyayım. Bunu kuyruğuma takayım. Bunu da şuraya koyayım. Ih, olmadı. Heh. En son marketi kapatacağım zaman hesaplayacağım kaç lira kazandığımı. Ah, burası güzel gibi duruyor. Ah, şuradaki bakım malzemelerine de bak. Ama ilk önce oyuncaklardan başlayayım. Hmm, çok güzeller. Ama bunlardan işime yarayacak olan yok. Aslında suluk alabilirim. Suluk işime yarar.
Suluğum yoktu. Hmm, oyuncak. Oyuncak kardeşlerimi alacağım. Şunu alayım. Bunu ve hmm, şunu. Merhaba, ben bunları alacaktım. Tamam. Bip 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 bip. Toplam beş yüz miskoç lirası. Tamam. Hı. Teşekkürler. Rica ederim. Arkadaşlar bu arada ben kızım, fiyokun, fiyonkumdan anlarsınız. Ben kızım arkadaşlar, sadece yani sesimden dolayı erkek sanmayın. Ee, tamam gidiyorum. Yuhu, bu markete hayatımda ilk defa geliyorum. Ah, şu bakım malzemelerine de bak. Hmm, ne kadar da güzeller. Şunu deneyeyim. Mm-mm, olmadı. Şunu deneyeyim. Bu da tavşanlara, bu da tavşanlara uymuyor ki. Ayna. Mm-mm. Ha, makyaj kutusu ne renk acaba? Hayır, mavi ve yeşili hiç sevmem. Aslında severim ama miniş sevmiyor. Evet. Şu tarak nasıl tarıyor? Fışt, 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 fışt. Arkadaşlar bu arada neyse. Bir de arka saçlarımı yapayım. Fışt, fışt, fışt. Bu güzel taramıyor. Şu küçük pembeyi deneyeyim. Fışt, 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 fışt. Bakım eşyası alamayacağım. Başka ne var? Bunu alacağım. Ben sadece bundan alacağım. Ben bu kaç lira? Üç, otuz beş. Tamam. Kartla versem. Par-, parayı kartla versem. Tamam. Bıp bıp bıp. Teşekkürler. Rica ederim.
<laughs> Kuromi, Kuromi neden gelmiyor ki? <gasps> Hello Kitty. Hmm, şuradan yeni kurdele mi alsam? Kur... Aa. Güzel oldu mu arkadaşlar? Yorumlara yazın. Arkadaşlar bu arada arada kahkülüm çıkıyor, o yüzden üzgünüm. Ugh. Neyse, videoyu böyle devam edeceğiz. Hmm. Bu ne renkmiş? Aa, güzel bir makyaj kutusu. Bunu alayım. Aa, çiçekli kurdele. Deneyeyim. Aslı da artık şuradan tutup oynatır beni. Oldu. Bir de bu kurdeleyi alacağım. Benim alışverişim bu kadar. Bunları alabilir miyim? Sonunda bir kişi bakım malzemelerinden aldı. Param. Görüşürüz. Görüşürüz. Duyduğuma göre bu. Arkadaşlar bu arada bu, bu ve bu farklı kişi, yani akraba değiller. Yani şimdi gelecek olan kimse akraba değil birbiriyle. Oo, bir sürü kişi geldi. Bunu ve bunu alayım. Parayı verdim.
Parasını verdim. Bir farklı bir kişi daha. Ve bir kişi daha. Darara. Dararara. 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 Da ya yo do. Hmm. Ah, marketi şarkılı yapayım. Burayı A V M yapacağım. Bing, A V M oldu. Şarkı da koyayım. Da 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 da. Bu olmadı, dur. Hmm. Hı. Deliç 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 deli. Hmm. Ne alsam? Deliç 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 deli. Aa, oyuncak bebeklerimle oynarım. Deliç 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 diu diu. Niu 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 niu. Diu riu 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 riu. Diriç diriç. Diriç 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 diriç. Diriç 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 diriç.
Diu,
Do, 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 do. Do, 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 do. Do, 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 do. Do, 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 do. Do, do, do.